İslamiyeti yıkma yolları. Sual. İslamiyeti yıkmak için hangi oyunlar oynanıyor ve ne gibi planlar yapılıyor? Cevap. Planları ve oyunları çoktur. Fakat özellikle şu yollarla saldırıyorlar. Önce eski alimlere olan itibadı yıkmak, sonra bu alimlerin naklettikleri hadisleri uydurma saymak daha sonra da Kur'an-ı Kerim'i yanlış yorumlamak suretiyle dini yıkmaya çalışıyorlar. İç ve dış düşmanların ilk hedefi, eski alimlere olan güveni yıkmaktır. Bu yıkılırsa, hadisleri zaten onlar nakletti, onlar cahildi, teknolojiden haberleri yok diyerek, hadislere olan itimatı da yıkacaklar. Hadisler yıkılınca, Kur'an-ı Kerim'i yıkmak artık zor değildir mezhepleri birleştirerek herkesi mezhepsiz yapmak, eshab-ı kirama olan itimadı sarsmak, halifeleri gözden düşürmek, kapalı iştihat kapısını kırarak açmak, hadis-i şeriflere olan itimadı sarsmak, meal okumayı teşvik gibi işler yapılmaktadır. Şimdi bunları teker teker açıklayalım. Alimler köprüsünü yıkmak. Misyonerlerin ve din düşmanlarının ilk hedefi, alimler köprüsünü yıkmaktır. Bu köprü yıkılınca ötekileri geçmek zaten imkansızdır. Bugün medyada durmadan eski alimlerin cahil oldukları, teknolojiyi bilmedikleri için yanlış hükümler verdikleri vurgulanmaya çalışılıyor. Halbuki eski alimlerin kendilerinden sonrakilerden daha bilgili olacağını bizzat Peygamber Efendimiz bildirmiştir. En iyi en hayırlı insanlar benim asrımda bulunan Müslümanlar, eshab-ı kiramdır. Onlardan sonra en iyileri, onlardan sonra gelenler, tabiindir. Onlardan sonra da en iyiler, onlardan sonra gelenler, tebe-i tabiindir. Onlardan sonra gelenlerde yalanlar yayılır. Bunların sözlerine, işlerine inanmayın. Bu üç asırdan sonrakiler, bunlardan nakil yapmadıkça onlara itibar edilmez. Her asır, önceki asırdan daha bozuk olur. Böylece kıyamete kadar hep bozulur. Gün günü aratıyor, gittikçe bozuluyor. İlk asırların gelmesi mümkün değildir. Allah'ın salih kulları birbiri ardından ahirete göçer. Geride arpa ve hurmanın döküntüleri gibi değersizler kalır. Allahü Teala onlara hiç kıymet vermez. Bunun için sonrakilerin öncekilerden nakil yapmaları gerekir. Allahü Teala bir alimin ruhunu alırsa bu İslam'da açılan bir gedik olur. Kıyamete kadar onun boşluğu doldurulamaz. Bir alimin boşluğu doldurulamazsa o devrin hali ne olur? Kıyamete yakın ilim azalır, cehalet artar. Resulullah Efendimiz sonraki gelen cahillerin önceki alimleri bilgisizlikle suçlayacaklarını mucizeyle bildiği için şöyle buyuruyor. Ahir zamanda sonra gelenler önceki alimleri cahillikle suçlayacaktır. Halbuki önceki alimler çok kıymetliydi. Nitekim Allahü Teala mealen buyuruyor ki bu misalleri ancak alimler anlar. Ankebut suresi 43. ayeti. Bilmiyorsanız alimlerden sorun. Nahl Suresi 43. Ayeti Bilenle bilmeyen bir olur mu? Zümer Suresi 9. Ayeti Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki, alimlere tabi olun. Alimler benim ve diğer peygamberlerin varisleridir. Alimler kurtuluş rehberleridir. Alimlerin başında esabı kiram gelir. Esabı kiram kötülenince Hadis-i şerifleri toplayan onlar olduğu için hadis-i şeriflere gölge düşürülmüş olur. Kur'an-ı Kerim'i de onlar topladığı için aynı gölge Kur'an-ı Kerim'e de düşürülmüş oluyor. Nitekim bazı ayetleri keçi yedi diyenler az değildir. Hazreti Ali'deki musaf çok daha büyüktür diyen İbni Sebeciler de az değildir. Eshab-ı Kiram'ın üstünlüğü tartışılmazken Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere gölge düşürmek için onlar bile tenkide uğramıştır. Halbuki eshab-ı kiram her bakımdan üstün, her bakımdan alim ve hepsi de cennetlik insanlardı. Bir ayet-i kerime meali: Mekke'nin fethinden önce Allah için mal veren ve savaşan eshab-ı kiramın, fetihten sonra Allah için veren ve savaşan eshab-ı kiramdan dereceleri daha yüksektir. Hepsinin derecesi eşit değildir. Fakat hepsi için hüsnayı cenneti söz veriyorum. Hadid Suresi 10. Ayeti İki hadis-i şerif mealide de şöyledir. Eshabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız, hidayete erersiniz. Eshabım, cin ve insanların hepsinden daha üstündür. Bütün insanların en üstünü olan bu büyük zatlara nasıl dil uzatılabilir ki? İbn-i Müslüman, Müslümanla savaşmaz diyerek, Hazreti Ali ile savaşan eshab-ı kirama kafir diye hakaret ediyorlar. Halbuki iki müslüman ordunun savaşabileceği Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. İki tarafa da kafir denmez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen eğer müminlerden iki grup birbiriyle savaşırlarsa aralarını düzeltiniz buyurulmuştur. Batıl güçler eshab-ı kiramı ve alimleri yıkmakta epey yol aldıkları için Hadis-i şeriflerin çoğunun uydurma olduğunu yaymaya çalışıyorlar. Birçok hadis-i şerife uydurma damgasını basıyorlar. Böylece onları nakleden alimlere de dil uzatmış oluyorlar. Çünkü hadis uydurmanın vebali çok büyüktür. Bir hadis-i şerifte hadis uyduran cehennemde yerini hazırlasın buyruluyor. Onların uydurma dediği hadisleri nakleden hadis alimlerinin haşa cehennemlik olduğunu böylece söylemiş oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'in açıklaması olan hadisler böylece damgalanınca, Kur'an-ı Kerim'i istedikleri gibi yorumlayabiliyorlar. Namaz iki vakittir, üç vakittir, altı vakittir, tesettür farz değildir, tavuktan, balıktan kurban olur gibi saçmalıklar ortaya atıyorlar. Oruç kefareti diye bir şey yok diyebiliyorlar. Herkesin meal okumasını teşvik ediyorlar. Böylece her anlayışa göre farklı görüşler meydana çıkmasına, yani dinde anarşi çıkarmaya çalışıyorlar. Hadis-i şeriflere zıt ne varsa rahatça söyleyebiliyorlar. Kur'an-ı Kerim'in yanlış şekilde tevil ve tefsirlerini yaparak yeni görüşler çıkarmak suretiyle dini bozmaya çalışıyorlar. Böylece dini yıkmaya çalışıyorlar. Dini yıkmaya çalışan türedilerin bir kısmı da mezhepleri birleştirerek herkesi mezhepsiz yapmak istiyorlar. Mason Abduh'un çömezi Reşit Rıza ile onları taklit eden mezhepsizler mezheplere saldırıyorlar. Halbuki dört hak mezhep kardeştir. Birinde yapılması güç olan şey ötekine göre yapılır. Bunun için Peygamber Efendimiz, alimlerin farklı iştihatları amelde mezheplere ayrılmaları rahmettir buyuruyor. Kimi türediler de asırlardır gelen halifelerin gerçek halife olmadığı, onların hilafetinin sahih olduğunu söyleyen binlerce alimin de gerçek alim olmadığı, dolayısıyla bu alimlerin sözlerine itimat edilemeyeceği fikrini yaymak istiyorlar. Alimlere itimat sarsılınca, onların bildirdikleri dine de itimat kalmaz. Modern mezhepsizler de geri kalışımızı yeni iştihatlar yapılmayışına bağlamaya çalışıyorlar. Günün genişen şartlarına göre ibadetleri gözden geçirmek lazımdır diyorlar. Halbuki dinimiz eksik değildir. Allahü Teala dininizi tamamladım buyuruyor. Din ibadet günün şartlarına göre değişmez. Din eksik değildir. Eksik denirse haşa Allahü Teala yalanlanmış olur. O dininizi tamamladım buyuruyor. Mezhepsizler günün şartlarına göre değiştirmeye kalkıyorlar. Misyonerler de Kur'an'ın indiği dönemde Yahudi ve Hristiyanlar kafir olduklarından dolayı Müslüman olmak için la ilahe illallah Muhammedün Resulullah demek şarttı. Şimdi sadece la ilahe illallah demek yeter. Böyle inanana İsevi Müslüman, Musevi Müslüman denir diyorlar. İslamiyeti içten yıkmak için çeşitli oyunlar oynanıyor. Din düşmanlarının bu oyunlarına bilmeden alet olmak gaflet, bilerek alet olmaksa hainlik olmaz mı